Zaman deniz oldu, düşünmeden bulamadık içinde.
Kıbrıs sarmasını bu şekilde sardık. Şimdi atacağız ve balığımızı alacağız. Hadi bakalım. Hem suyun altını da çekeyim size biraz. Aldı.
Gitti bence.
Aldı ve gitti bence de. Yok, var var.
Çek dışarı, çek çek orada çek.
Yine aynı balık. <laughs> Yine aynısı gelmiş.
Nerede anladın aynı? Şunları bir biriktirseydik. Akşam
Sen oradaki balıkları bir görsen. Aynen. Yok, hepsi böyle. Bayağı fena değil.
Göstersene. Ay üşüdüm.
Tamam.
Gözükmüyor ki balık.
Gözüküyor gözüküyor. Dur.
Gözükmüyor. Elin gözüküyor.
Heh.
Balığımızı atıyoruz.
Bak şimdi gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Hadi bakalım git.
Hadi at artık. Gidebiliyor mu? Gidemiyor. Öldü mü? Yok, gidiyor gidiyor. Gitti mi?
Hayvan neye uğradığını şaşırdı.
Zaman deniz oldu, düşünmeden bulamadık içinde.
Taneleri hatıraların diyorduk, seziyorduk.
Ama biz bunu biliyorduk, severken, öpüşürken gözlerini öpüyordum. Sen söyle, güneşi gördün içimde, eski sevda peşinde, perperişan bu gönülde. Yarısı durgun denizde, kordu yandı benimle, sana gitme dediğimde. Oh, ah. Kara Luna Park, Karaköy'de. Kara Luna Park, Karaköy'de.